Saattir yayındayız. Memduh abi seni de yordum.
Ben yani vallahi yani 22 tansiyondan sonra neyse inşallah zannetmiyorum ama yani şu anda kendimde bir şey hissetmiyorum.
Evet.
Allah göstermesin. Mark Twain'in çok güzel bir anekdotu vardır böyle. Diyor ki konuşurken ne kadar değerli insan varsa hepsi bir bir öldüler diyor. Artık diyor Napolyon yok, Sezar yok diyor, Abraham Lincoln yok dedikten sonra ben de kendimi iyi hissetmiyorum diyor. <laughs> Ben de büyük sanatçıların hepsi tek tek gidiyorlar. Ben de kendimi iyi hissetmiyorum diyeceğim ama yok, kendimi iyi hissediyorum.
Abi Allah sana uzun, daha da fazla ömür versin. Öyle deme.
Ya huzur versin, huzur. Bak Ferit, huzur, huzur. Huzurun yoksa dünyanın en sağlıklı olsan da hiçbir boka yaramaz kardeşim. Tayyip Erdoğan bizim huzurumuzu çaldı. Huzurumu çaldığı zaman sağlığımı da çalıyor. Sade sağlığımı çalsa huzurum yerindeyse problem değil. 1000 sene yaşarım ben. Yeter ki huzurum yerinde olsun. Huzurum yerinde olursa kaygım olmaz, endişem olmaz, korkum olmaz, şüphem olmaz, gelecekle ilgili güven duyarım. Huzurum olursa olur. Ama ben sağlıklıyım, huzurum yok. Her tarafım kaygı, her tarafım endişe, her tarafım korku, her tarafım şüphe. Öyle hayat olur mu ya? Ben Recep Tayyip Erdoğan'ı bu nedenle eleştiriyorum. Milletin huzurunu bozdu. Milleti 2'ye, 3'e, 4'e, 5'e böldü. Anneyi evlada, gelini kayınvalideye, damadı kayınpedere düşman etti. Ben buna kızıyorum ya. Recep Bey'le benim ne işim var yoksa ya? Bana ne? Belki de çok iyi bir aile babası. Çok iyi bir dede belki de. Ama bana ne? Bana ne faydası var? Benim rahmetli babacığım Recep Tayyip Erdoğan'dan çok daha iyiydi insan olarak. Ama devlete ne faydası vardı? Yok. Recep Tayyip Erdoğan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yönetiminden vazgeçmediği sürece biz huzur bulamayız. Türkiye dünyada güven sağlayamaz, ekonomide düzelemez, dış politikada düzelemez. Bu kadar basit. Onun için Recep Bey'le ilgili son söylüyorum. Recep Bey'le CHP eğer gerçekten alttan alta pazarlık yapıyorlarsa Recep Bey'in şartı anayasanın sadece Cumhurbaşkanlığı maddesinin değişmesi parlamenter sistemse CHP kabul et kardeşim. Kabul et kardeşim. Kabul edin CHP. Kabul edin. İntikam peşinde koşmayın. Yeter ki Recep Bey bıraksın.
Peki.
Yeter ki bir an önce bıraksın ama. Böyle olmaz abi. Böyle başkanlık sistemi bir daha da Allah düşmanıma göstermesin. Böyle sistem mi olur ya? Bir dua, bir kararname atın içeriye. Yazık ya. Yazık. Bu Carl Schmitt diye bir filozof vardır.
Gerçekten.
Aslında iyi bir filozoftur. Gerçekten iyi bir filozoftur. Bu adam Hitler'den akıl hocası. Ne demişti bu adam? Demişti ki devletin menfaatleri için hukuk görmezden gelinebilir. Erdoğan yaptığı Carl Schmitt felsefesi ya da felsefesizliği. Olmaz abi. Önce hukuk abi.
Önce hukuk. Carl Schmitt'i dinleyenler ya diktatör oldular, ya otoriter ya totaliter oldular. Sonra da başlarına bela geldi. Olmaz abi. Carl Schmitt'ten derhal Recep Bey, Carl Schmitt'ten vazgeç. Bir an önce anayasayı değiştir. Kendi geleceğini, çocuklarının geleceğini kurtar. Sen de git, Türkiye kurtulsun. Tamam, böyle sakince, kavgasız, gürültüsüz, nizasız, kansız, darbesiz, marbesiz, sandıksız hatta. İstifa et kardeşim. Ne olursun istifa et Recep Bey ya. Allah aşkına ya. Bu millet adına rica ediyorum. Çünkü sen Türkiye'yi kötü yönettin. 12.594 dolardı eski danışmanlarına çalışırken kişi başına milli gelir. 2023 hedefin 25.000 dolardı. Hala 11.000 dolardayız. O da şeye baskı yapıldığı için, dolara baskı yapıldığı için. Serbest bırak doları, çıksın 50 liraya, kişi başına milli gelir 7.000 dolar. Böyle şey olur mu ya?
Gerçekten şöyle toparlayalım. Memduh abinin dediği gibi sevgili seyirciler. Yani bayram günlerinden geçiyoruz. Adı üstünde bayram ya. Hani nerede o eski bayramlar diye klasik bir cümle vardır ya. Hani tam da üzerinde şu an oturuyor bugünlerde. Ya bir mutsuzuz ya. Ben sokağa falan çıkıyorum, bakıyorum. Ne bir bayram havası var, ne eskisi gibi böyle insanların yüzü gülüyor. Komşu ziyaretleri olsun, telefonlaşmalar bile kimsenin hiçbir şeye hali yok. Sanki böyle bir karabasan çökmüş memleketin üzerine. O haldeyiz. Umarız güzel günler görürüz. Ama bu kadar siyasetin artık yani bu toplumun damarlarına böyle beyin kıvrımlarına kadar girdiği ülkelerde pek de huzur olmuyor. Yani her gün bunları konuşuyoruz ya. Her gün, her gün, her gün, her gün millet ikiye bölündü. O ona dövüyor, o ona saldırıyor, o ona küsüyor falan. Yani şu siyaset yüzünden bile bayramlaşmayan eminim milyonlarca aile var ya. Farklı görüşte oldukları için. Bu bize zarar verdi. Memduh abi doğru söylüyor. Umarız. Evet abi bir şey söyleyeceksin. Cümle var.
Yani şimdi birincisi, ben neredeyse 5-6 yaşımdan beri kendimi biliyorum. 5-6 yaşımdan beri, hatta bundan 1-2 sene öncesine kadar her sene sevgilimle birbirimize şaka yapardık. 1 Nisan şakası yapardık. Kayınvalideme yapardım. Sevgili anneciğim rahmetli oldu 2 sene önce. Anneciğime şaka yapardım. Kardeşlerime 1 Nisan kahkahalarla gülerdik. Bana şaka yapılırdı. <laughs> 1 Nisan şakası yapılırdı. Çok severim. Ben şakayı seven birisiyim. Çok, çok da şaka kaldırırım ayrıca. Abi ben yıllardır ilk defa sevgilime de, kayınvalideme de, çocuklarıma da şaka yapmadan 1 Nisan geçirdim. İlk defa da, hayatımda ilk defa. Geçen sene bile büyük ihtimalle yapmıştım. Bu sene yapmadım. Çok önemli. Gösterge mi? Gösterge.
İnsanlar şaka yapmayı unuttular. Şakadan bile suç çıkarmaya çalışıyorlar. Kavga gürültü çıkarıyorlar. Bu toplum daha nereye kadar böyle gider Recep Bey? Bu toplum daha nereye kadar böyle gider Emine Hanım? Emine Hanım, Allah'ınızı seviyorsunuz. Mutlaka inançlı bir hanımefendisiniz. Beyefendinizle lütfen konuşun. Lütfen ikna edin. Bu sistemden vazgeçelim Emine Hanım. Bu sistem ekonomiyi de perişan etti. Hukukumuzu da perişan etti. Adaleti de ve korkarım ailenizi de perişan edecek. Evet korkarım, samimiyetle söylüyorum, korkarım diyorum. Kimsenin zarar görmesini isteyen müntekim bir tip değilim ben. Hayır, kimsede intikamım yok. Kimseye kin tutmam. Ama gerçek ortada. Bu sistemde gelecek olan yeni bir başkan İmamoğlu olması şart değil. Bu sistemde gelecek yeni bir başkan ailenizin kökünü kurutabilir. Allah korusun. Benden söylemesi Emine Hanım.
Sen hep bu konularda Emine Hanım'da muhatap alıyorsun Memduh abi yani. Çok büyük, güçlü bir şey karakter.
Ben çünkü kim ne derse desin ben hanımlara çok saygı duyarım kardeşim. Ben Emine Hanım'la ilgili aşağılayıcı haberlere çok kızıyorum. Yapılıyor. Ya, yazık. Muhalefet yapıyor bunu. Çok yanlış. İmamoğlu'na yapıyorlar şimdi. Görüyorsun değil mi iktidardakiler? Çok ayıp. Çok çok ayıp. Ahlaksızca bir şey ki İmamoğlu haklı olarak tepki koydu. Emine Hanım bugün ülkenin Cumhurbaşkanı'nın hanımı. İsteseler de istemeseler de Türkiye'nin First Lady'si. Ve üstüne basa basa söylüyorum. Erdoğan'dan zeki ve kurnaz büyük ihtimalle değil. Ama Emine Hanım Erdoğan'dan çok daha akıllı bir hanımefendi. Çok daha yüce vicdanlı bir hanımefendi. Ben böyle görüyorum. Çünkü çocuklarını çok seven bir hanımefendi. Çocuklarını düşünmeli öncelikle. Bahçeli bugün var, belki yarın yok, belki hiç yok şu anda. <clears throat> Belki bir ay sonra yok. Erdoğan da öyle. Erdoğan da ben de 3 sene belki yaşarız, 2 sene belki yaşarız, belki yaşamayız. Ama çocuklarımız var. Gelecek var. Bu ülkede milyonlarca çocuk doğuyor her sene. Harika bir kuşak. Ve tekrar bir daha söyleyeyim. Ben gençlerimize çok güveniyorum. Özgür Özel'e teşekkür ederim ki bu gençlerin peşine takıldı, iyi yaptı. Bu mitingleri düzenledi, Saraçhane mitinglerini düzenledi. Türkiye'nin enseyi karartmaması gerektiği konusunda benim yıllardır verdiğim mesajı pekiştirdi. Teşekkürler Özgür kardeşim. Yanlışların söylemeye devam edeceğim, o ayrı. Ama doğrularını da söyleyeceğiz.
Peki sevgili seyirciler, önemli uyarılar ve bilgiler verdiğimiz ve tabii analizler yaptığımız bir yayın oldu. Memduh Bayraktaroğlu'na teşekkür ediyorum. Çünkü Geçmiş olsun da diliyorum aynı zamanda. Çünkü geçen hafta, yani 2 hafta evvel de bir sağlık sorunu da olmuştu. O halde olmasına rağmen 2 saat boyunca bizleri bilgilendirdi.
Özlemişim, özlemişim. Ben de sizleri, bizi izleyenleri, bizi takip edenleri özlemişim. Arada hakaret edenler var. Olacak onlar da. Hakarete de kızan birisidirim ben. İftira atmamak şartıyla her şey razıyım. Problem yok.
Evet, siz değerli izleyicilerimiz, değerli takipçilerimiz de bugün yine diyorum yoğun, her zamanki gibi tabii ki ama bugün ayrı bir yoğunluk vardı. Yayınımızı izlediniz. Minnettarız. Teşekkür ediyorum. Abone olmanızı ve bu videoyu beğenmenizi de rica ediyorum. Hem Zanka TV benim taraf hem de Memduh Bayraktaroğlu aynı şekilde ona da öyle desteğinizi istiyoruz. Çift kanal olarak yayındaydık bugün. Yoğun da ilgi vardı. Sağ olun. Yayın kapağımızla ilgili soru soranlar var. Şu anda canlı yayın bu biliyorsunuz. Yeni gelenler var. Lütfen yayını baştan izleyin. Çünkü çok konulara girdik ardarda. Arda. Uzun soluklu bir yayın oldu. Hepinizi çok seviyoruz. Yarın 22.30'da yine canlı yayında karşınızda olacağım. Hoşça kalın.
Evet.
Kendinize iyi bakın.
Ben de klasik bir veda yapayım. Hepinizi çok sevdiğimi zaten biliyorsunuz. Bizim takipçimiz, Ferit Bey'in takipçisi, başka kardeşlerimizin takipçisi. Ben sizleri çok seviyorum. Çünkü öncelikle insansınız. Her insan sevgiye ve saygıya layıktır. Sevgi dünyanın en parlak ışığıdır. Bunu lütfen unutmayınız. Ve insanları sevmeseniz bile insanlardan nefret etmemek için, onlara intikam duygusu beslememek için lütfen çaba gösterin. Hoşça kalın canlarım, hoşça kalın güzellerim.